Merhaba arkadaşlar, bugün size REDA otomatik standartizatör hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle standartizasyon işlemi niçin yapılır? Bildiğiniz gibi marketlerde satılan UHT pastörize sütlerin üstünde %3, %3,5 yağ oranı diye belirtilir. Bunu bildiğiniz gibi sütün sağıldığındaki yağ oranı her sütte aynı değildir. Bunun aynı olabilmesi için standartizasyon işleminin gerçekleştirilmesi gerekir. Bu işlemde standartizasyon makineleriyle yapılır. Standartizasyon makinesi hakkında şimdi kısaca sizi bilgilendirmek istiyorum. REDA Otomatik Süt Krema Standardizatörünün avantajlarından bahsedelim. Tümü ile REDA mühendisleri tarafından dizayn edilmiş yeni nesil bir sistemdir. Çok yüksek verimlilikte çalışarak krema kaçaklarını tamamıyla önler. İşletmeye çok ciddi maddi katkı sağlayarak kendisini çok kısa sürede amorti eder. Tüm süt ürünlerinde standart kalite sağlar. Raf ömrüne katkı sağlayarak raf ömrünü uzatır. Hassas kalibrasyon sayesinde ürün çeşitliliğine imkan sağlar. Sistem öncelikle sütten kremanın tamamını çeker, yağsız süt haline getirir. Sonra PLC ekranında belirlemiş olduğumuz yağlılık oranına göre örneğin %1,5, %3, %3,5 gibi yağlılık oranlarına göre yağsız süt ile kremayı oranlayarak standartizasyon işlemini tamamlar. Bu aşamada çıkan sütün ölçümünü de yaparak mass flow metre dediğimiz cihazla sütün krema miktarını da ölçerek yağlılık oranını kontrol etmiş oluruz. Bu işlemde yanılma oranı 10.000'de 1'dir. O yüzden çok hassas bir ölçümle bu işlemi gerçekleştirir standartizasyon, REDA standartizasyon cihazları. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, yorum yazmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür.